Ebrar'cığım.
Efendim?
Ne yapıyorsun annem burada?
Bakar mısın?
Ne var orada?
Tavuk.
<gasps> Arkadaşlar.
Saklandı. Saklandı o. <laughs> O saklandı babası.
Evet. Babası mı saklandı?
Evet. <laughs>
Tavukları gördünüz mü? Bakın.
Bak bir daha saklanıyor.
Neden saklanıyor acaba bu tavuklar?
Hırsız.
Hı? Ebrar her gün böyle komşumuzun bahçesinde tavuklar var. Her gün geçerken muhakkak biz tavukları kontrol ediyoruz. Bakıyoruz değil mi anneciğim?
Hı hı.
Nasıl tavuklar? Anlat bakalım arkadaşlarına. Onu horoz mu diyordu?
Evet, horoz.
Tavuklar nasıl ses çıkartıyor?
Bak bir de saklandı.
Nereye saklandı bu tavuklar ya?
Böyle <laughs> eli saklanıyor.
Nasıl saklanıyorlar? Ay. Neden saklanıyorlar acaba?
Bak gene saklandı, bak bak.
Bizden mi korktular?
Gene saklandı.
Bizden mi korkuyor acaba tavuklar?
Bak. Bak çıktı bak.
Hangi renk tavuklar var?
Beyaz, siyah. Ondan sonra bu beyaz var. Annesi beyaz var. Bebeği de var.
Bebeği de var. Bebeklere biz civciv mi diyorduk?
Babası da var. Bak orada babası var.
Babaya horoz diyorduk değil mi?
Horoz.
Hmm.
Doğru. Bak baba diğer ayağını kaldırmış.
Şaka mı yapıyor acaba bize tavuklar?
Evet. Ayağı kırıldı kırıldı.
<laughs> Evet, çok komik bu tavuklar ya.
Şaka yapıyor. Bak parmağı öyle yapıyor.
Hı?
Düşecek diye korkuyor diyor.
Spor mu yapıyorlar acaba?
Evet. Ayak yok ya.
Ayağı var anneciğim bak. Ayağın içe doğru çekiyor. Civcivler de orada mama yiyor, gördün mü?
Nerede?
Toprağı eşeliyorlar bak orada. Toprağın içinden solucan buluyorlar. Sonra dökülen ekmek kırıntılarını yiyorlar. Yem yiyorlar.
Göremiyorum.
Bak orada karşıda.
<laughs> Nerede?
Toplanmışlar üçü. Bak orada. Beyazlar var ya.
Hani?
Göremedin mi?
Orada.
Evet.
Ama onlar mı?
Hı hı.
Biliyorum.
Mama yiyorlar. Tavuklar da bizi dinliyorlar. Görüşürüz tavuklar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Görüşürüz. Ebrar'cığım.
Ben kaldırmadan gidiyorum.
Ebrar'cığım seni takip edenlere bir şey demek ister misin?
Bay bay.
Görüşürüz. Ebrar sizi çok seviyor. Videomuzu çok çok beğenin, tamam mı?
Mua.